Balıkesir Büyükşehir Belediyespor, Nadir Gold İstanbul Basket deplasmanında ilk beşimiz Miles Mack, Hamit Sezaver, Tuğberk Gedikli, İzzet Türk Yılmaz ve Zeyn Knowles. Hava atışıyla başlıyoruz. Hamit Sezaver Miles Mack'e verdi. Miles Mack karşı tarafa doğru ilerliyor. Miles Mack ilerledi. İçeriye doğru arkadaşlarına baktı. İzzet Türk Yılmaz'a, İzzet Türk Yılmaz'dan Zeyn Knowles 2 sayılık basket.
Enes Bayraktar pası Yusuf Erkan'a. Yusuf Erkan içeride Şevket'i gördü. Şevket kornera çeviriyor. Enes Gül 3 sayılık basket. Top Tuğberk'te. Tuğberk Miles Mack'i gördü. Miles Mack'ten Berkay Genç ve basket, bir de faul.
Enes Bayraktar Tolga Kay'a verdi. Tolga Kay içeriye doğru baktı. Turnikesi 2 sayılık basket. Birinci çeyrek sonucu İstanbul Basket 14, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor 16 olarak sonlanıyor.
Miles Mack şutunu gösterdi. Zeynos. Zeynos'tan Berkay Genç'e. Berkay Genç 3 sayılık basketi gönderiyor.
Enes Bayraktar Tarık Sezgün'ü gördü. Tarık Sezgün Koralp'e verdi. Koralp bakıyor. 3 sayılık basket.
Miles Mack. Miles Mack çok güzel bir crossover'la Enes Bayraktar'ın üzerinden 3 sayılık basketi gönderiyor.
Enes Bayraktar Enes Gül'e verdi. Enes Gül İsmail Çevik'in müdahalesine rağmen sayıyı bulmayı başarıyor.
Miles Mack güzel kullandı Zeyn'in screen'ini. Zeyn Knowles Şafak Edge'yi görüyor boşta. Şafak Edge bomboş üçlüğü gönderiyor İstanbul Basket potasına. İkinci çeyrek İstanbul Basket 33, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor 38.
Batuhan Dikmen Zeynos'u gördü. Zeynos'a Koral Türk'ten bir blok. Berkay Genç savaştı. Aldı topu. 2 sayılık basket, bir de faul.
Batuhan Dikmen'den bir üçlük başarılı değil. Rebound'ı alıyor Yusuf Erkan Akbıyık. Enes Bayraktar'a verdi. Enes Bayraktar Tarık Sezgün'e, Tarık Sezgün dunk'la bitiriyor.
Nice Mac 3 sayılık basket. İstanbul Basket'e molayı aldırıyor. Bu çeyreğin sonunda İstanbul Basket 43, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor 66 olarak sonuçlanıyor. Şafak Edge Berkay'ı çağırdı. Berkay'ın screenini kullandı. Berkay Genç'e topu verdi. Berkay'dan İzzet'e. İzzet Tuğberk'i gördü. Tuğberk'ten 3 sayılık basket.
Enes Bayraktar'a verdi topu. Koralp. Enes Bayraktar İsmail aldı karşısına. Koralp'e boş üçlük fırsatını sağlıyor ve Koralp 3 sayılık basket.
İzzet Türkyılmaz, İzzet Türkyılmaz Tarık Sezgün'ü karşısına aldı. İçeriye doğru giriyor. Süre biterken sayı, bir de faul. İsmail Çevik topu çalan Enes Bayraktar Tarık Sezgün'e bırakıyor. Tarık Sezgün İsmail Çevik'in üzerinden 2 sayılık basket.
Miles Mack'ten bir crossover kendine şut pozisyonu yaratıyor. İsmail Çevik'in perdesini çok iyi kullanarak sayıyı bırakıyor.
Enes Bayraktar içeriye doğru girdi. Tarık Sezgün'e bıraktı. Tarık Sezgün'den çok iyi bir smaç. Sonrasında Şafak Edge uzun pası İzzet Türk Yılmaz maçı sonlandırıyor. Maç sonucu İstanbul Basket 66, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor 85.
Balıkesir Büyükşehir Belediye.